Öyle ses çıkarmaz.
Öyle mi?
Böyle ses çıkarır.
Tramvay geçiyor ya buranın dışından.
Bunlar da böyle. Tramvayda böyle. He.
Tören güzel miydi?
Güzeldi.
Duygulandın mı?
Ama ben soğuk kahve.
Ama soğuk kahve içme mevsimi değil artık. Nasıl yiyorsun simidini?
Aferin benim amcama, bak ne kadar güzel diyor simidini. Buyur kardeşim.
Teşekkür ederiz. Bandıracak mı gene?
Ne?
Çaya yapıyordun ya. Allah'ım.
Çekelim.
Tarafa.
Hı?
O tarafa.
Videoyu alıyorum şu an. <laughs> Oo. Kocaman bir ağaç.
Kırmızı tas mı yapmışsın?
Ege nereye geldik?
Müzede.
Hangi müzeye? Hı? <laughs> Senin için <laughs> müze marketten ibaret. <laughs> Eski zamanda böyle yatıyorlarmış bak, değil mi? Odaymış böyle.
Ben şu şeye bayıldım ya. Milattan önce 540 olanı.
Evet.
Anne biz kız yapmaya gidiyoruz.
Efendim?
Bak bunlar milattan sonra 1.
Böyle bağırarak söylenmez ama.
yüzyıl 4. Aha milattan önce 4.
Görmemiştim.
Bak istiyordum.
Gel buradan görebiliriz. Ha bak şurada camdan içeri bak.
Ay, çok güzel ya. Ege neler var? Hı? Orada ne var bakalım mı? Bakıyoruz. Çok güzel anlatıyor aslında da kulaklık takmak lazım. Geride sesi karışık.
Kapat ikisini de şimdi.
Ege onun yanındakini aç.
Bunu aç bakayım bir. Bu neydi?
Aşağı gel şimdi. Aşağı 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 aşağı.
Aşağı aç.
Hayır hayır ya.
Evet. Ana dur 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 ben bir şey buldum.
Şunu dene. Bunu dene.
Aha aha.
Aç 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 aç.
Aa bunda bu aynı.
Aynı işte.
Dur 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 ben bir şey buldum.
Bulduk babaanne işte.
Bunu aç bakayım.
Bağırma bağırma.
Bunu aç bakayım, bunu aç. Aha şimdi şunu aç bakayım. Buydu buydu buydu. Hoppala aldım. Aynısı değil mi? Depansırı. Evet.
Şimdi
Yavaş yavaş. Yukarıda görevli abi bekliyor. <laughs> Hı? Ama bak partiye çağırıyor arkadaşlarını.
ne tayo?
Partiye. Okay for the party yazdı. Ay bu bölüm çok güzeldi Emrah. Bak ya. <laughs> Hı, uyuyamayacak şimdi o. Ay. <laughs> Havuza girmeden.
İçeriye gideyim.
Git bakalım hadi. Çok güzel ya.